Hiçbir şey gizlemeden, abartmadan, artısına, eksisine dokunmadan, içinde bulunduğum belirsiz karanlığı şeffaf bir şekilde size taşıyorum. Size taşıyorum. Of! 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 Kucaklaşmayı, birleşmeyi, bütünleşmeyi istemek kötü bir şey olmasa gerek. Geç olmadan uyanalım artık. İnanın bana, faydasını göreceksiniz. Of! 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 Bu size bir çağrıdır. Kendinizin, yakınlarınızın var olduğunu göreceksiniz. Var olduğunu göreceksiniz. Faydalı olur yanlışlıklardan dönmek. Gerçeği bilmek, anlamak faydalı olur. Of! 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 Zarar vermez hiçbir zaman size. Tam tersine sizi yüceltir ve büyütür. Gelin inadımıza, öfkemize yenilmeden bütünleşelim. Bu size bir çağrıdır. Gelin yanlışlıklardan dönelim, dönelim.